Bir soruyla başlayalım. Türklerin en sıkıcı bulduğu ders hangisi acaba? Matematik dediğinizi duyar gibiyim. Acaba gerçekten matematiği sevmiyor muyuz? Ben, ben şahsen seviyorum, bilemiyorum etrafımdaki insanları. Bu büyük problem belki geliştiğimiz ortamdan, belki de eğitim sisteminden kaynaklanıyor. Bilemiyorum. Belki de Cahit Arf gibi düşünememekten. Yakın tarihimize baktığımızda değerli bilim insanlarımızı görmekteyim. Alkış bekleyen ve hayatı boyunca beklediği alkışın kat kat üstünde alkış toplayan bir bilim insanı ki o Cahit Arf. Mesela on lira dediğimde belki Cahit Arf hakkında biraz da olsa zihninizde kim olduğu canlanmıştır. Tabii ki de parayı bulduğu için demiyorum bunu. Paranın arkasına baktığınızda onu göreceksiniz. Biraz tanıyalım mı kendisini? Belki bu değerli insanın paranın dışında zihinlerimize de kazınması gerektiğini öğreniriz. Başlayalım mı? Bu adamı anlatırken duygulanmamak elde değil ya. Cahit Arf bin dokuz yüz on yılında Selanik şehrinde dünyaya geldi. beşinci sınıfta tanıştığı bir muallim Arf'ın matematikle ilgilenmesini sağladı. Yaşıtlarının çözemediği ve zorlandığı soruları kolaylıkla çözen Arf'ın bu başarısı öğretmenleri tarafından ailesine bildirildi. Ailesi para sıkıntısı yaşamasına rağmen Cahit Arf'ı Fransa'ya lise eğitimi için gönderdi. Paris şehrinde kaydolduğu Louis Lisesi'ni üç yıl yerine iki yılda bitirdi ve ardından Türkiye'ye geri döndü. O sıralarda genç Türk hükümeti tarafından yurt dışında eğitim görmek üzere sınavla Avrupa'ya öğrenciler gönderiliyordu. İzmir Lisesi Cahit Arf'ı aday olarak göstermişti. Sınavı kazanan Arf tekrar Fransa'ya gitti ve Fransa'daki birçok ünlü bilim adamının yetiştiği okul olan École Normale Supérieure okuluna kaydoldu. İki yıl içinde orayı bitirdi. Türkiye'ye geri dönen Arf bin dokuz yüz otuz yedi yılında doktora tezini yapabilmek için Almanya Göttingen'e gitti. Arf Göttingen'e gittikten sonra Profesör Hasse tarafından çok zor olduğu söylenen non-commutative class field üzerine tek başına çalıştı. Nazilerin gölgesinde bir buçuk yıl sonra doktorasını tamamladı. Cahit Arf'ın bu çalışmayla elde ettiği sonuçların bir kısmı literatürde Hasse-Arf teoremi olarak adlandırılır. Ya böyle değerli insanlarımız olunca insan gurur duyuyor. Ya tabii bize hep tarihimiz böyle nasıl anlatılmış? Hep böyle savaş çerçevesi içinde. E böyle insanları anlat. Bizim gelişmemiz için önemli olan bilim. Arf'ın Göttingen'de yaptığı doktora çalışması onun dünya çapında tanınmasına yol açan önemli bir odak noktasıydı. Bu tezden sonra Profesör Hasse ona bir yıl daha kalmasını söyledi. Kalmaya karar veren Cahit Arf Yine Nazi baskıları sürerken bir yıl içinde literatüre arf invaryantı olarak geçen bir başarıya daha imza attı. Bu buluş dünyada matematikçiler arasında tanınmasını sağladı. Başarılı geçen bu dönemin ardından Arf bin dokuz yüz kırk üç yılında profesör unvanını aldı. bin dokuz yüz elli beş yılında ordinaryus profesör olan Cahit Arf bin dokuz yüz altmış iki tarihine kadar İstanbul Üniversitesi'ndeki görevini sürdürdü. Bu arada bir yıllığına misafir profesör olarak Maryland Üniversitesi'ne gitti. bin dokuz yüz altmış tarihinde ileride en iyi çalışmalarımı burada yaptım diyeceği Çekmece Nükleer Araştırma Merkezi'ni kurmak üzere görevlendirildi. Cahit Arf'ın ODTÜ Matematik bölümüne gelmesiyle canlılık arttı ve o dönemde yaptığı her konuşmasında kendine hayran bıraktı. bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan TÜBİTAK'ın kuruluş ve gelişmesinde büyük katkısı olan Cahit Arf yıllarca bu kurumun bilim kurulu başkanlığında da bulundu. Cahit Arf matematiğe yapmış olduğu katkılarından dolayı bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde TÜBİTAK Bilim Ödülü'ne layık görüldü. bin dokuz yüz seksen yılında ODTÜ Matematik Bölümünden emekli oldu. Aynı yıl içinde Karadeniz Teknik Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir sene sonra ise Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden onur doktoraları aldı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye Bilimler Akademisi Şeref Üyeliği ve bin dokuz yüz doksan dört yılında Fransa'dan Commandeur des Palmes Académiques ödülüne layık görüldü. Başından beri dünyada fizikçiler ve matematikçiler arasında süregelen çatışma ortamı olmasına rağmen bir matematikçi olan Arf fizikçiler tarafından da sevilmekteydi. Cahit Arf ve ailesi Adana'da gösterimde bulunan Fransızca bir filmi izliyorlardı. Filmi kendilerine tercüme eden kadını ailesi ona göstermiş ve sen de öğrenebilirsin demişti. Fakat Cahit Arf hayır cevabını vermiş ve niye diye yöneltilen sorulara çünkü öyle çalışacağız ki onlar bizden öğrenecek, keşifleri biz yapacağız yanıtını vermişti. Bu değerli insanın küçük yaşta verdiği şu cevap inanılmaz. Gelecekte ne kadar parlak bir deha olacağını görmemek mümkün değil. Aslında ailesi bu başarıda en önemli katkılardan birini sağlamıştı. Gençlerimizin, çocuklarımızın yeteneklerini kavramaya çalışalım. Genç Arf'ın yeteneklerini kavrayan bir ailesi olmasaydı ne gurur duyacağımız bir bilim adamımız ne de matematiğe önemli katkı sağlamış bir Cahit Arf olurdu. Ülkemizde matematiğin simgesi haline gelen Ordinaryus Profesör Doktor Cahit Arf kalp yetmezliği ile boğuşurken bir hastanede yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde vefat etti. Maalesef öldüğü tarihte sadece yirmi saniyelik bir haber yapılmış, ardından da unutulmuştur. Videoyu bitirmeden önce aslında eğitim sistemimizde mevcut bulunan matematiğin nasıl olması gerektiğini Cahit Arf'ın şu sözünden anlıyoruz. Matematiği ezberlemeyin, kendiniz yapın.
ve anlayın. Ayrıca şu sözü de matematik öğrenimini yapanlar için gerçekten çok değerli bir sözdür. Matematik esas olarak sabır olayıdır. Ezberleyerek değil, keşfederek anlamak gerekir demiştir. Cahit Arf matematiği bir meslek dalı olarak değil, bir yaşam tarzı olarak görmüştür. Bu değerli insan paranın arkasında olan bir figür değil, fenomenden daha fazla örnek alınması gereken değerli bir bilim insanıdır. Herkese bilgi dolu günler. Ya hadi matematiği geçtim. Kitap okuyalım bari.